Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada hesaba para yatırmak bol kazançlı ve hayır dolu bir işe girileceğine, zahmetli bir işin alınacak yardımlar sayesinde kolayca nihayete erdirileceğine, dostlarınızla birlikte geçireceğiniz güzel günlere, kişinin hayatında amaçları doğrultusunda ve doğru bir şekilde ilerleyeceğine, attığı adımların boşa çıkacağına, hastalıkların iyileşeceğine, maddi ve manevi olarak çok iyi bir noktaya geleceği bir çalışma gerçekleştireceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada hesaba para yatırmak mektepli biri olmanın ayrıcalıkları ve kendini geliştirmesi sayesinde arzu ettiği işlerde çalışabileceğine, eline geçen fırsatları çok iyi bir şekilde değerlendirmesi sayesinde işlerinin çok daha iyi bir hal alacağına ve daha önce yaptığı işlerden daha çok kazanç elde edeceğine, güzel ve kötü duyguların bir arada yaşanacağına ve çok güzel olayların baş göstereceğine, destek istediği insanlardan hiçbir şekilde destek görmeyeceğine, ilerleyeceğine ve çok başarılı olacağına, sosyal hayat içinde çok sevilen ve sayılan bir kişi olunacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada hesaba para yatırmak karlı ortaklıklara gireceğine, işlerin günden güne daha kötü bir duruma düşeceğine, eğlenceli ve heyecanlı günler yaşayacağına, kazandığı zaferlerin aile hayatını olumlu şekilde etkileyeceğine, büyük başarı kazandıracak ve bol para getirecek bir çalışma içine girileceğine, neşeli ve mutlu bir kişi olunacağına, ödemelerin kolaylıkla yapılacağına, keyfiyette ve esenlik içinde olacağına, işlerinden de geri kalacağına, kendisine zarar vermek isteyen insanlara dikkat edip, delalet eder. Psikolojik olarak rüyada hesaba para yatırmak kısa süreli de olsa büyük bir başarı kazanacağına, kişinin utancından sosyal ortamlardan uzak duracağına, bir sebeple sıkıntıya düşen rüya sahibinin sevdiği kişilerin aralarında konuşarak verecekleri bir destek sayesinde işlerini yoluna sokacağına, daha çok kazanmaya başlayacağına, tabiri caizse ocağının hep tüteceğine, sosyal çevreden arkadaş olunan bir kişi ile evlilik yolunda hayırlı bir adım atılacağına, rahat bir hayata başlayacağına, iyilik görüleceğine ve yeni dostluklar kurulacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.